Arkadaşlar herkese hayırlı işler olsun. Cümleten selamun aleyküm. Bugün değerli misafirlerim aile boyu yanıma ziyarete geldiler. Hem ziyaret hem ticaret ettiler. Mehmet Köroğlu abimiz Afyon Emciler'den geldi. Kendisi iş insanıdır. Mantar fabrikasının sahibidir. Doğru mudur abi?
Evet, doğru.
Abime daha önce 3 tane inek yolladık. Bundan 10 gün önce. Dedik Özen kardeşim biz memnun kaldık. Hatta 3 ineğimizden bir tanesinden memnun değiliz. Değiştirir misin? Ayıp ettin abi, biz malımızın arkasındayız. Sözümüzün arkasındayız dedik. İneğini değiştirdik. Ardından 2 tane daha inek verdik abime. Toplamda 3 tane ineğimiz abime hayırlı ve uğurlu olsun. Kaliteli iş güven getirir dedik. İşimizin en iyisini en güzelini yaptık. Arkadaşlar şu kalitenin, güvenin adresine bir bakar mısınız? Çoluk çocuk bizim yanımıza geldiler. Nasiplerini bizde aradılar. Şükürler olsun. Rabbim bize veriyor. Bizden herkese veriyor. Hamdolsun, şükürler olsun. Abi hayırlı